Şok Oldum kanalından herkese selam arkadaşlar. Bir zamanlar Çukurova'da Züleyha ölecek mi? Müjgan Züleyha'nın katili mi oluyor? Yılmaz bütün gerçekleri öğrendiğinde nasıl tepki verecek? Züleyha'nın çocuklarına ne olacak? Ve Yılmaz Atlı'nın kendi oğlu olduğunu öğrenecek mi gibi birçok sorunun cevabını bu videomuzda sizinle paylaşacağım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Öncelikle Behice kötülükte sınır tanımaz bir hale dönüştü. Üstelik Müjgan'ı da oldukça etkiliyor. Müjgan her ne kadar halasından şüphelenmeye başlasa da Behice'nin oyunlarının kurbanı oluyor ve Behice yüzünden bir sürü kötülüğe kalkışıyor. Maalesef bunun da kimse farkında değil. Aslında Müjgan gayet iyi kalpli, iyi niyetli bir kızken halası Behice'nin kurbanı oldu ve resmen bir şeytana dönüştü. Züleyha'yı öldürmeye çalışan Müjgan bunu başaramayacak arkadaşlar. Dizinin altmış üçüncü bölümünün son sahnesinde gördüğünüz gibi Züleyha'yı bir ipe geçirip aslında intihar ederek ölmüş süsü vermeye çalıştı Müjgan. Ama Müjgan maalesef o kadar da akıllı biri olmadığını kanıtlayacak ve Züleyha son anda ölümden kurtulacak. Üstelik Züleyha'yı Saniye ve Gaffur kurtaracak. Zamanında Züleyha'nın hayatını mahveden isimlerden birisiydi Saniye ve Gaffur. Şimdi ise Saniye ve Gaffur'a canını borçlu olacak. Saniye ve Gaffur son anda Züleyha'yı kurtaracaklar ve hemen hastaneye götürecekler. Tabi bu sırada Züleyha kendinden geçmiş bir vaziyette olduğu için olan biteni kimseye anlatamayacak. Müjgan ise hemen kaçacak. Hastaneye gittikten sonra ifadesi alındığında Züleyha bunun Müjgan'ın yaptığını söyleyecek ama daha önce de Behice olayından dolayı ona herkes inanmayacak maalesef. Özellikle bazıları Demir yüzünden Züleyha'nın intihara kalkıştığını düşünecek ve Çukurova'da Demir'e karşı bir düşmanlık başlayacak. Demir bu olaydan sonra gerçekten Züleyha'nın kendini öldüreceğini düşünerek çocuklarını eve geri getirecek ama Züleyha'ya karşı yine kötü davranacak, onu resmen bir hizmetçi gibi kullanacak. Ayrıca Züleyha'yı sırf sinirlendirmek ve üzmek için Demir hayatına başka başka kadınlar alacak ve bu kadınlarla Züleyha'ya nispet yapmaya çalışacak. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Çukurova'da işler oldukça karışıyor. Müjgan'ın Züleyha'yı öldürmesinden şüphelenecek bir diğer isim ise Yılmaz olacak arkadaşlar. Yılmaz Züleyha'nın dediklerini ciddiye alacak. Özellikle daha önce yaşanan Behice'nin Züleyha'yı iğneyle öldürme olayını da duyduktan sonra Yılmaz Müjgan'ın da Behice'nin de gizli gizli peşine düşecek ve bu konuda gerçekten ikisinin de suçlu olduğunu Yılmaz ortaya çıkartacak. Ayrıca Behice'nin de daha önce eşini öldürdüğü sırrı ortaya çıkacak ve Behice'nin bütün kirli çamaşırları ortaya dökülecek. Bunu da Hünkar Yaman yapacak arkadaşlar. Hünkar Yaman Behice'nin peşine adamlar takacak, onun geçmişini araştıracak ve Behice'nin aslında ne kadar kötü, gözü dönmüş bir kadın olduğunu bütün Çukurova'ya gösterecek ve Behice bir süre sonra tutuklanacak ve hapise girecek. Saniye ve Gaffur resmi olarak da Üzüm'ü evlat ediniyor arkadaşlar.
Üzüm kız Saniye ve Gaffur'a çok iyi geldi. Saniye ve Gaffur Üzüm'den sonra daha iyi insanlar olmaya ve daha düzgün insanlar olmaya başladılar. Saniye evlat sevgisini de Üzüm'den görecek ve Üzüm için çok fedakar, çok iyi bir anne olacak. Gülten ve Çetin'in de düğünleri yaşanan bu aksilikler yüzünden rafa kalkmıştı. Ama Gülten ve Çetin küçük bir düğün yaparak evlenecekler. Bu arada Şermin de ilerleyen bölümlerde yeniden ortaya çıkacak. Bu sefer Şermin en son yaptığı savcıya iftira yüzünden oldukça pasif bir şekilde ortalıkta dolaşacak. Çünkü kötülük yapmaya korkacak. Şermin'in yurt dışındaki kızı da birkaç bölüm içerisinde Çukurova'ya gelecek ve o kızın gelmesi de pek hayra alamet olmayacak. Diziyi karıştıran bir diğer karakterlerden birisi olacak. Evet arkadaşlar, bir zamanlar Çukurova ile ilgili siz neler yaşanacağını tahmin ediyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazın. Biliyorsunuz koronavirüs sebebiyle birçok dizinin çekimleri durduruldu. Bir zamanlar Çukurova'nın da çekimleri her an iptal edilebilir. Bu yüzden diziler erken sezon finali de yapıyor. Daha önce size defalarca söylemiştik. Yılmaz Adnan'ın kendi çocuğu olduğunu sezon finalinde öğrenecek diye. Lakin bu koronavirüs sebebiyle dizilerin ne zaman sezon finali yapacağı belli olmadığı için bu olay da önümüzdeki sezon yaşanabilir. Bu zor günlerde kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar evlerinizde kalmaya çalışın. Ayrıca Züleyha ve Demir aşkını mı yoksa Yılmaz ve Züleyha aşkını mı görmek istediğinizi de aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımız Şok Oldum'a abone olun lütfen. Hoşça kalın.